Hocam biz bu zamanda hiç görmedik. Yani böyle ben ilahım deyip ortaya çıkan adam. <laughs> Emin misin sen görmediğine? Kuran söylüyor bize bunu. Anlatacağız inşallah. Firavun'un ilahlığını nasıl ilan ettiğini. Tabii. Tabii. Yani nefiste ilah olma özelliği var. Yani özellikler derken vasıflar yok. İsteği var. Arzusu var. Yani ilah gibi. Bak le emmaretün diyor. Anlatacağım inşallah. Emretmesini çok sever. Emir vermesini çok sever. Evet. İlah olmayı emreder insana. Çünkü onun tahakkümü altına girsin diye. Evet. Hüküm etmesini çok sever. Hüküm vermesini, bir şeye hüküm koymasını çok sever. İnsanların helallara haram dedirttiren, helallara da haram dedirttiren nefsidir arkadaşlar. Bu nefsi tanımak var ya farzdır, farz, farz. Bak şu anda biz farz-ı ayn ilim tahsil ediyoruz. Benim zaten usulüm o. Farz-ı ayn. Yani bir Müslümanın bilmekle mükellef olduğu, Allah tarafından sorulacağı şeyler. Farz-ı ayn demek o demek. Evet. Hüküm etmesini çok sever. Hüküm koymasını çok sever. Bu ne manaya gelir? Allah'ın ilahlığına karşı bir ilahlık potansiyeli oluşturma gibi bir mesele çıkıyor burada ortaya. Beşeri ideoloji, ideologların baş mimarı nefistir. İdeologlar ideoloji üretir, fikir üretir. Bu helaldir, bu haramdır der. Hiçbir kitaba, hiçbir Rabbani, Allah'ın gökten indirdiği bir vahiy sistemine uymadan söylediği bütün sözler ya şeytana dayanıyor ya nefse dayanıyor. Ki biz nefsi inceliyoruz. Ya. Şeytanın partisi var. İsmini bilen var mı? Onu da yapacağız bir gün sohbet. Kuran var ayette. Tabii. Mimarı da bu. Nefis. Efendi kardeşler, akaidimizde şöyle bir mesele vardır. Bunu ilim ehli bilir. Daha evvelden iblis Allah'ın iblis dediği fesecedü illa iblis. Allah'ın iblis diye isimlendirdiği, şeytan diye isimlendirdiği ki birçok ismi var. Evet, Kur'an'a göre konuşuyoruz şimdi biz. O isimlendirdiği iblis denilen varlık daha evvelden, iblis olmadan evvel Arapçada Haris, Süryanice'de Azazil'di bunun ismi.
İzzet sahibi, ibadete çok düşkün. Meleklerin de reisiydi bu. Cin taifesinden olan bir varlık. Melek değil. Sakın sakın sakın. Şeytan melek değildir arkadaşlar. Toplum maalesef onu öyle söylüyor. Onu da yaptık YouTube'a. İzle kardeşim. Boş durma. İlim tahsil et. Siz şeytanı melek mi biliyorsunuz başlığında? Başlığı da söyleyebilirim yani. Oradan mutlaka izle. Kaynaklarla deliller anlattım. Daha evvelden mümin, muttaki ve hoca olan bir zattı. Ne oldu da bu? Ve kâne eba ve stekbera ve kâne minel kafirin. Nasıl oldu da bu kafirlerden oldu? Nefsi onu kafir etti. Nefsi onu aldattı. Aynen bugün insanları aldattığı gibi. Seni aldattığı gibi ey Müslüman. Haramları o işletiyor sana. Ya biz tasavvuf kitaplarına baktığımız zaman bir takım şeyler okuyoruz. Zaten onları anlatıyoruz elhamdülillah. Evliyanın, salihlerin, Allah dostlarının kitaplarından bunlar. O şeytan var ya, evet, daha evvel müminken ikinci kat semada bir makamı vardı. O makamda secde etmedik yer bırakmamış. Secdeli, abdestli, namazlı, zikirli. Aynen senin gibi sofi. Müslüman aynen senin gibiydi. Ne oldu da bu kafirlerden oldu? Nefsine uydu. İşte nefis öyle bir şerlidir ki, tasavvuf kitaplarında yazanı söylüyorum, ulemamızdan da duyduğumuz bir şey. Bir nefis diyor, yetmiş tane şeytandan daha şerlidir. Ne konuşuyorsun sen ya? Sen bunu nasıl hafife alırsın ya? Görünen düşman kolaydır arkadaş. Görünmüyor bu. Sincap'tan biraz küçüktür boyu. İçimizde. Anlatacağız inşallah. Böyle bir varlık. Evet. Hüküm koymasını çok sever. Oo. Tabii. Şeytanı şeytan yapan, Azazil'i iblis yapan nefsidir arkadaşlar. Nefsidir.